Hadi bakalım. Şu oyun... Abi acil silah. Ne? Oğlum gördünüz mü? Yedi ve düşmedi. O neydi abi? İnanılmaz bir şey. Gerçekten garip bir şey yaşadık ya. Abi bu kasmada adamı vuramıyorum ki ben. Yani ya dünyayı yedin. Bak hala dolanıyordu. Bela mısın ya? Ah. O da düştü. Abi şans dileğin oraya giderken gebermeyeyim be. Güzel. Abi şunları lootlamam lazım aslında ama. Bir dakika, aynı eve geçeceğim ben. Ya benim bir tane yelek ihtiyacım var. Çok acil. Benim bu yelek meselesini çözmezsem işim sıkıntıya girecek burada. Lan. Ee, kim vurdu lan onu? Hadi be. Üstümde. Güzel. Bir an silah gelmedi elime ya. Aa! Gördünüz mü olayı? İkisini de aldı oradaki eleman. Uzaktan birisi. Tamam bunu kaptırmadık. Güzel. Ya öl ölsem bile ya ölsem bile maksimum pille çıkmak yani mevzu. Hii.
Gördüğümü gördünüz mü? Bu bir. Lan. Düş lan. Lan oğlum bunlar yiyor yiyor. Lan oğlum bunlar yiyor yiyor düşmüyor lan. Lütfen beğeni atın. Belki beğenileriniz işe yarar. Bak. Hocam iki tane yedi. Hocam günlerdir oynamıyorum bak. Tam bir sıkıntı yaşıyorum yani oynarken, onu söyleyeyim. İlla açık rush mı yapalım hocam? Hocam açıktayım artık. Sıkar mısınız beyefendi lütfen? Bak bacağını görüyorum. Ya gına getirdim be kardeşim. Bak, bombam yok, molotofum yok. Lan çıkıp sıksana geri. Gerçekten delireceğim bak ha. Abi yaklaşamam, pompalısı mı var nesi var? Ha bir dakika, şu herifin arkadaşını nerede bulmuştum ben? Yeter be abi ya. Al lan şunu. Gebermedi de. Bolsuz herif ya. Geçmiş oraya. Beni deli etti abi. İki saattir bununla uğraşıyorum ha. Boş adam ya. Nereye attın oğlum? Biraz daha uzağa atsaydın kardeşim. Rozo atsaydın. Roza daha iyi olurdu sanki. Rozok'takiler de faydalanırdı hani. Ananı. Bu ne oğlum? Öldüm.
Güzel. Silahımızı da aldık. Bir yelek. Oğlum hiç kimse gelmedi mi benim yanıma? Dediğim anda kardeşim gelmeseniz olmaz zaten. Oğlum ne sıktın bana? Bir dakika. Altımda bir var.
I got supplies.
Bu başlangıca güzel derim işte. Bu başlangıca güzel derim işte. Belki de az önce ölmemin sebebi böyle boyuna geçmekti. Her şeyde bir hayır vardır. Bak en güzel mesajı Hüseyin Yavuz atmış. Demiş ki dayı demiş win almana gerek win şart değil ya, muhabbetin yeter demiş. Allah razı olsun. Böyle elimi gönlüme götürdüm. Tabii siz görmüyorsunuz elimi gönlüme götürdüğünü. Ama ben elimi gönlüme götürdüm. Çalındı. İste. Bir dakika. Adam yan binamda. Güzel. Güzel. Çok güzel. Şaka mıdır? Kaskım bile yok be kardeşim. Kusura bakma sen. Ay. Oh. Yemin ediyorum tam benim yapacağım işler ha. Tam benim yapacağım böyle şeyler. Ne derler ona? Sakarlıklar. Bak geldi.
Kekliği düz ovada avlarlar. Adına da Forza Akıncı ko... Oğlum aşağıdan deli gibi silah sesleri geliyor. Kardeşim mermisi nerede? Hı, mermisi nerede? Üç kişi oldu ya. Ay, ben ona vurdum, bu bana vurdu ya. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Allah'ıma kitabımı görmeden vurdum. Nereye gidiyor onlar ya? Abi bir tanesi galiba şu kayada. Bak gördü beni. Gel. Ama kardeşim o kafanı çıkartıyorsun, çıkartıyorsun, bir şey yapıyorsun. Gel, A V M falan yoktu inşallah elinde. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Ege ne yaptın Ege? Ege gidiyordum yüzün, senin yüzünden Ege. otuz F P S yirmi F P S oynuyorum zaten Ege. Bu yapılır mı bana Ege? Ya Tuğba burada mısın? Hocam binanın içi yelek dolu. Allah D B S. Selam Yusuf. Bir daha var. Olması lazım. Yokmuş lan. Aa vurmuş. Bu nasıl kastı? Dışarıdan gelen var.
Ne haber lan? Hocam loot'u topladık sanki birazcık. Kötü topladık der gibi oldu da. Hala arkadan birisinin gelebileceğini düşünüyorum. Bak. Murat koyumda şey demeyeceğim öyle şeyler. Ee, Abi bu yem abi. Gerçekten şanslı elemansın. Bir de aşağı düştüm, tam oldu. Hiç canının olmadığını iddia ederim. Ara kapanı mı? Bence sen ara kapanı. Ya oğlum Feyz'cim maçım yok ya. Maç çıkartmaya çalışıyorum Allah'ıma. Hiç maçım yok oğlum. Günlerdir giremiyorum ya. İnşallah. A V M var. Hemen çıkıyorum buradan yoksa öleceğim. Evi basmışlar. Bak. Allah, bunlar o takım. Sağlam takım bunlar. Sağlam takım. Bunları alırsam ay oyun win.
Dünyayı vurdu. Yemin ediyorum dünyayı vurdu bak. Dünyayı vurdu bu çocuk. O kadar söylüyorum size. Görmüş beni ya. Hocam şu camdan girersem güzel olacak. Girdim. Bana bundan sonra Noel Baba Dogi diyebilirsiniz. Güzel. O ne lan? Lan onlar çalınırsa var ya şu an ağlarım ha. Neredesin? Şu sensin değil mi? Ha şerefsiz. Nasıl çalarsın lan benim kilimi? Neguse. Ben de Deguse. Memnun oldum kardeşim. Ses. Ya bu şaka mı? Abi nasıl oluyor bu? Bir yorum yapsanıza şu ölümüm hakkında. Bir analiz edelim mi şunu hep beraber? Ee, kimse gözükmüyor. Vallahi nasıl öldüğümü anlamadım abi. Daha sonra detaylı olarak yani eğer bu maç montaja kadar gidecek bir süreç olursa vallahi açıp bakacağım. Çok merak ediyorum. Nasıl öldüğümü anlamadım çünkü. Yani kaskım yeleğim de çünkü iki seviyeydi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer ki. Şaka mı? İki tane ıska geçmem şaka mı? Ya. Seninle uğraşamam Kardo. Hadi. Adam geldi. Büyük ihtimalle şurada bir yerde kaldırıyor. Hadi hızlı koy. Güzel rush değil miydi? Rush hakkında yorum alırım. Acil yorum. Bir dakika ben belayla uğraşıyorum şu an acaba. Burada olmamam gerekiyor belki de.
Bitti bunlar. Araba. Lan herif kayboldu bir anda. Fena yakaladım da şimdi bunları nasıl göremiyorum. Kayboldu adamlar. Sağdan gelebilir. Kayada. Headshot. Buradakilere ne oldu ya? Ya hocam. Bak gene çıkmaza girdi oyun şu an. Bak gene kayıp birileri. Ha, onu gördük. Tamam git abi sen. Yerinizi bileyim de. Yerinizi bildiğim müddetçe hiçbir sıkıntı yok. O bomba gelir mi lan bana manyak o manyak.
Zor da olsa çözdük meseleyi. yedi. Lan o benim hakkım. Güzel. üç yüz altmış bir metre abi. Boru değil. Evler dolu. Bu vesileyi anladık onu da. Bak gördüm. Baktan gözüküyor. Dürbün aç kapa gözüküyor baktan. Arkadaşlar bir versus bir. Adamın elinde de Uzi var. Yani her türlü sonuca zafer bizim. Kutlayalım. Yakın meşaleleri.
We are number one.